Hiç arı kovanlarına yakından baktınız mı? O mükemmel altıgenler nasıl oluşuyor diye merak ettiniz mi? Sanki hepsi usta bir matematikçi tarafından tasarlanmış gibi, değil mi? Aslında arılar doğanın en zeki mühendisleri. Peki neden daire ya da kare değil de altıgen? Cevap basit. Verimlilik. Arılar en az bal mumu kullanarak en fazla balı depolayabilecekleri şekli arıyorlar. Daireler yapsalardı aralarında boşluklar kalırdı. Bu da malzeme israfı demek. Kareler ise dairelerden daha iyi ama altıgen kadar sağlam değil. İşte sihir burada başlıyor. Altıgen bir alanı hiç boşluk bırakmadan kaplayan ve en kısa kenar uzunluğuna sahip olan tek şekil. Bu sayede arılar değerli bal mumundan tasarruf ederek en sağlam ve en geniş depolama alanını inşa ediyorlar. Milyonlarca yıllık evrimin getirdiği bu kusursuz tasarım doğanın ne kadar akıllı olduğunun en tatlı kanıtı. Daha fazlası için takipte kalın. Bilimle kalın.